Kim böyle güzel bir evi olsun istemez ki? Ya da bahçesinde böyle güzel bir köpüşü olsun. Evet arkadaşlar, şimdi bu köpeğimiz ve evimiz üzerinden koordinat eksenlerinde mutlak değerli eşitsizliklerin ne anlama geldiğini size anlatmaya çalışacağım. Şimdi daha önce beraber çözdüğümüz bir soruyu hatırlayalım. Bu çözümünü, çözümü izleyelim tekrardan ve daha sonra bunun köpek ve ev üzerinden nasıl anlatılabileceğini, ne işe yaradığını aslında daha net bir şekilde görmüş olacağız. Gel buraya. X artı ikiyi yazdın mı? Yazdın. Küçük eşittir iki dedim. Bak buradaki ikiyi buraya aldım. Bu tarafına da yine küçük eşittir diyorum. Buradaki işaretin aynısını. Bu tarafa da bunun eksilisini yazıyorum. Eksi iki. Şimdi ne yapacağım? Şu şurada başımıza bela olmasın diye bunu bir bu tarafa bir de bu tarafa gönderiyorum. Artı ikiyi bu tarafa atarsam eksi iki gider. Eksi iki de burada var. Ne oldu? Eksi dört. Küçük eşit x. Küçük eşit. Eksi artı iki bu tarafa atarsam eksi iki olur. iki. Eksi iki sıfır oldu. Ha bak buradaki ne oldu? Eksi dört ile sıfır aralığında oldu. Ama biz bunu aralık gösterini istiyoruz ya. O yüzden şöyle yapıyorum. Eksi dört ile sıfır. Bak burası eşitlik var. Kapalı. Bak burası eşitlik var. Kapalı. Demek ki bu sorunun doğru cevabı eksi dört sıfır kapalı aralığı olacak. Şimdi gelin hep birlikte koordinat eksenlerimizi bir yerine yerleştirelim. Ve evimizi bulunması gereken noktaya yerleştiriyorum. Ve ardından kıtmirimiz de eksi iki noktasına bağlandı. Bakın eşitsizliğimiz x artı iki küçük eşittir iki eşitsizliği olduğu için kıtmir eksi iki noktasına bağlı. Bakın bağladığı yere de nokta koydum, turuncuyla gösterdim. Ve kıtmirimiz şu anda bu evi korumakla görevli. Bakın eşitsizliğimizin belirttiği alan sıfır eksi dört aralığı arkadaşlar. Ee, yeşil, sim, yeşil renkle gösterilmiş şekilde şu anda duruyor. Bakın kıtmirimizi şimdi hareket ettireceğim ve nerelere kadar gidip geldiğine dikkat edin. Bakın sağ tarafta sıfır noktasına kadar gidiyor ve ardından ne yapıyor? Dönüyor. Sol tarafta eksi dörde kadar gidiyor ve dönüyor. Bunun sebebi ne? Çünkü mutlak değerin yanındaki küçük eşittirden sonra iki var. Yani zincirinin uzunluğu iki metre. Buradan bunu anlıyorum. Demek ki iki metre sağa ve bulunduğu noktadan iki metre sola kadar gidebiliyor. Burası bizim için köpeğin ısırabildiği alanlar. Peki şu anda ekranda gördüğümüz mor alanlar ne? İşte oradaki mor alanlarda x artı ikinin mutlak değeri büyüktür ikinin çözümü. Yani bizim için güvenli alanlar, kıtmirin giremediği, kimseyi ısıramadığı alanlar, yani evin korumasız olduğu alanlar diye de düşünebiliriz. Demek ki mutlak değerler büyük olduğu zaman mor kısma düşüyor cevap. Mutlak değer küçük eşit olduğu zaman yeşil kısma düşüyor cevap, tamam mı? Mutlak değerin aslında tamamen mantığı bu şekilde arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar ve kolaylıklar diliyorum.
Problemleri çözemediklerinden mi ya da bölünebilmeleri imkansız dediklerin, getir o be poketleri, hiç problem değil ki. Kelimelerimi dinle yeter, başka neden var mı ki? Sorun etme, boş ver, öyle hayat zaten matematik. İçindeki şu dramatik sorunların cevabı pozitif. Bilin ki farkı yok, yeter ki dinle, çok değil bu istediklerimiz siz.